Havuz efsanesi yeşil saçlar. Beyaz saçlıysanız ya da açılmış sarı saçlarınız ya da doğal sarışınsanız maalesef yaz sonunda genel olarak bir yeşerme söz konusu. Aslında bunun tek sebebi klor değil. Su sistemlerindeki bakır bileşenler. Evet, yanlış duymadınız. Evlerde de bazen böyle sıkıntılar olabiliyor. Bakır aksam yapılmış borularda evde kullandığınız duş alma suyunda da yaşıyorsunuz bunu. Garip sararmalar ve yeşermeler mümkün oluyor. Çünkü malzeme oksitlenebiliyor yıllar içinde. Evdeyseniz duş filtreleri, havuz içinse havuz öncesi önlemlerinizi doğru alırsanız yeşermenin önünü kesmiş olursunuz. Ama yine de bir şekilde bunu yaşadıysanız aslında önerilen bir sürü doğal ürün var. Karbonat, sirke vesaire. Ama dediğim gibi burada herkesin saçını birbirinden ayrı düşünmek zor. Yanlış bir bilgi vermek istemiyorum. Çünkü her çözüm sahibi için biricik.